Med keşfine çıktık şimdi. Medlerde nelere dikkat ediyorduk? Harfi medlerden sonra gelen harf neyse ona göre de uzun medler oluyor. Şimdi harfi medler neydi? Bak burada mesela lamı kim çekmiş? Elif. La.
La.
Mesela burada cimi kim çekmiş? Abla kulağını çekiyor. C.
Ca.
Burada lamı kim çekti? Vav'ın ötresini, lamın ötresini vav çekiyor.
La.
Arkasına bakıyoruz. Aa, uzun boylu Elif abla ayakta duruyor. Ne var orada?
Şey var.
Mutfakta fasulye pişiriyor. Mumlu fasulye.
Mumlu fasulye.
Uzatıyoruz bunu 4 elif. Lü.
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 Sadece lü. Nereye gidiyorsun?
Yanlışlıkla ne harfini söyledim.
Evet, bakıyoruz. Burada var. Burada bir terliği çekmiş ye.
Y.
T'yi çekmiş. T.
T.
Şimdi gelelim biraz daha hızlı hareket edelim. Lamın ötresini vav çekmiş yine. Lü.
Lü.
Ama arkasından yine fasulye abla gelmiş. Fasulye pişiren abla. Ayakta ol.
İ.
Bunu nereden anlıyoruz? Ayakta durduğu için anlıyoruz. Tamam mı? Lü.
Lü.
E.
A.
Men.
N.
Na. Şimdi burada Z'yi Y çekmiş. Bak Z'yi Y çekmiş.
Z.
Z. Ama bak öbür odada, öbür kelimede Elif ablamız yine mutfakta ne yapıyor? Fasulye pişiriyor. Ne var burada? Mumlu fasulye. Değil mi? Z.
Z.
Devam ediyoruz. Durağa bir bakalım. Durakta ne var? Burası son durak bak. Görüyor musun? Ayetin sonu gelmiş. Mü'yü vav çekiyor. Neden? Çünkü nun yine durağa çarpmış, arızalı. Mün.
N.
Vav da mü'yü çekip ne yaptı? Nun'a yardıma gittik ve onu cizimleyip arabadan çıkardık. Devam edelim.
E.
Evet. Var buralarda. Z, mesela zeli asmış.
Z.
За. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Nunu bak nunu Elif ablan kulağından çekmiş. Na.
Na.
Ama arkasından öbür kelimede uzun boylu bak ayakta duran Elif abla geldiği için yine burada mumlu fasulye var. Munfasıl. Mumlu fasulye.
Munfasıl.
Na.
Na.
Şuraya bakalım. H'yi asmışlar. H.
H.
Oturmuş burada abla var. Burada ne oluyor? Mutluluk tası var. İkisi de aynı kelimenin içerisindeler. Aynı odadalar. Burada ne var? Muttasıl var. Ha.
H.
Burada da var. Lam'dan sonra bak lamı Elif çekiyor.
La. La.
La ama Elif abla oturmuş.
La.
Mutluluk tasına bakıyor.
La.
La. Tamam mı? Devam edelim. Burada yine munfasıl var. Elif gelmiş. Ayakta duruyor öbür odada. Başka bir kelimede çünkü. Nun'un kulağını çekmiş.
Ne.
Na.
Bakalım. Aa, evet, gene burada nun arıza yapmış durağa çarpınca vav da ru'yu çekerek nuna yardıma götürüyor. 4 elif miktarı. Run.
Run.
Nun arıza yapmışsa buradaki medin adı ne? Arızalı med. Meddi arız. Tamam mı?
Hı?
Devam edelim. Başka farklı göremiyorum bu sayfada. Bu kadar yeterli.